Oyun başında hepinizle merhaba arkadaşlar, benim adım nec Necmettin, bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare 2'niz 8. bölümünde oynuyoruz, bu arada ayın 7'sinde internet e, kesiliyormuş, kötü haber. Yurttan alındım, o iyi haberdi. Önceki hangi bölümde söyledim bilmiyorum, bu da kötü haber. E, bir daha alır mıyız bilmiyorum, <laughs> belki Kotal'ı yapabiliriz.

E yok şeyde kaldık deniz altında. Denizaltı. denizin altında, denizde, denizin dibindeydik. Geç. Denizin dibinde doğuyordu yani adam. Ha işte ya, denizde doğuyoruz. Aa bitti. Sormayın biz soru sor. Şu seriyi bitireyim de bari. Öyle e, internetim gitsin. Evet, ıı, güzel bir bölüm olacak herhalde. Bilmiyorum da. İçimden bir ses öyle Abi şu gelmişken balık yakalayalım. Oğlum balıklar içimizden geçiyor. Oğlum pişirip yeriz ya. Cık. Ah, alan balığı. Oğlum. Tamam olsa babamla yakalardık. bıraksak var ya Denizin dibindeyiz yüzey gözükmüyor Bu ne lan? Tek kolay günümüz dündü. Evet Roach'ı oynuyoruz. Bu Roach'ın görevleri çok güzel. Aha. Gemilerine baskın yaptık. Aha bak oradaki de orada. Bence de bıçaklayalım lan, bu boğarak öldürmek bizim tarzımız değil. Acı çektirmeyelim. Değil mi? Ama var ya bu bölüm çok güzel ya. Şimdi Call of Duty gemiye baskın yapmıştık. Oynayan bilir e, ilk bölümü. Ve gemi batmıştı. Ya şunu bir indirmedim ya, bir hata veriyor ama... Oğlum, o benim de, o benim de <laughs> Aha Gusta da var lan, <laughs> da var. Aha orada O bomba nasıl bir bomba lan? <laughs> Ve kurtarıyoruz. Zaten bölümün adı oydu. Ben bölümü açarken iğneleri kurtarma dedi. Bu arada menüyü açtığımda cızırtı var. Oyunu oynarken cızırtı gidiyor. Onu da daha yeni fark ettim. Vay Ghost Race'i takip ediyoruz. Kıyasın <laughs> kim <laughs> Merak etme. Heli geliyor. Heli önceki bölümde patlatmıştık hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama helikopter he, kısaltılmış şey. Heliyi vuralım Haley. abi şuna. Gusta patlatacağım ben size bay. Adam kendini kaşıyordu. Lan. Hayır. 6, Ghost. Göremiyorum ki abi adam göremiyor. Bir şey patlıyor ya. Hiçbir şey göremiyor. Rahine Robot Roach yazıyor sanırım sen ne yapıyorsun lan burada? Maskene bayıldım. Adamın üstüne patlayıcı yerleştirdik. Ne kadar caniyiz. Gel buraya. Patlatacağız. Kesin saldırı olacak. Stand by. Stand by.

Adamların hiçbiri de parçalanmamış. Ya yani niye abiler ruhaç ruhaç diyorsunuz o kadar mı ünlüyüm arkadaş? Holy crap Kaptan, Kaptan Mactavich beni vuruyorlar. Dışarıda Helen'in sesi geliyor. Helen mi var? Onu <laughs> nasıl? Plan B saçmaaayymııışş aaa! Tamam. tamam. Güzel annem ee, geldi. Tamam. Lan! Allah belanı vermesin ya. Anneni Kaç lan Gus şey Maktavic <laughs> Nerede lan o Anasını siktiğim <laughs> Götüne girsin. Checking, we need to get topside and secure any remaining hostages before we Roach, susun lan, mal <laughs> Dal içeri kardeş. Dal içeri kardeş. <laughs> <laughs> Çekil kardeş. <laughs> Al abi başka zaman ölmem senin ben Şunu vuramıyor mu? Yazıklar olsun. Go, <laughs> Helileri gitti. <laughs> Yok, tabii senleyin bebeğin <laughs> Tamam optik ne lan? Lan? Durun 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 durun. Ben de sniper da vardı. Oha tarayan sinir. Lan çekil lan. <laughs> <laughs> Ananızı sikeyim ya. Ben kapatıyorum. <gülüyor> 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 ya çekil lan. Çok konuşuyor lan. <laughs> Hotel 6, re advise hostages and confirm the location along with possible explosives. Yeah, that pizza. Copy that. All teams check the fire. Don't know what's behind these doors. Moving. Sustained. Follow me, Mitch'imi takip edin. All hostages secured. Proceeding to LZ Bravo. Over. Good job, Hotel Six. Marine reinforcements are inserting now to dismantle the SAM sites. Get your team ready for phase two of the operation. Hunter two, two, this is Punisher Actual. Go secure. All EOD teams are cleared for landing. Roger, Punisher, Hunter two copies of Punisher. This is Phoenix One. 57221 bölüm bitti mi? <laughs> en güzel bölüm olur dedim. Seçseydiniz Ghost Bin o zaman öyle. Sen, Gemi bizim oldu. Mutluluk mermileri. Arabada 360 derece dönüyoruz kadar, <laughs> Onlar da bindi değil mi lan helikoptere adamlar geldi destek falan geldi. O, ya <laughs> dedi. <laughs> Acaba oynayanlar bizim adam mıydı? Uf yine roaching görevi beyler. Daha kapatmayacağım videoyu tabii ki çabuk bitti bölüm. Task Force 41. Oil Rights. Long history of this building. Not much of it pretty. It started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. The building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. Places filled with living casualties of the last war, I swear I thought we'd won. I suppose it's all the races, you back the losing horse and this is where you end up. Tricks is the piece that meet Makarov once, so let's cut him loose. Makarov mu? O ismi. Makarov'u bilmeyeniniz yoktur herhalde. Geç. Lan. 30 seconds. Aaa. Helikoptere binmiş. <laughs> çözünürlük seni bok gibi bir tip yapıyor var ya. O hala helikopter uçaktan uçak kadar hızlı gidiyor bunlar için şey. Ya şimdi dostlar <laughs> Allah. Salak çakılacaksın lan. Neyse bunlar profesyonel pilotçu. Bunlara hiçbir şey olmaz. Zindan. Çavuş geri Roaç tabii ki bebeğim. Bir kere Maktab içi oynasak. Mı? Bir kere. Bu arada bu Kaptan Price gözükmedi bu seride. Kaptan Price yoksa ben de yok. Her an doğru lan o dördüncü bölümde hastaneye kaldırıldı. En sonunda var... Biliyor musunuz? Bilmiyorum. Şimdi e, bize silah attı. Bizde en büyük düşmanımızı bulmuştu. Ondan sonra onu da helikopterle hastaneye götürmüşlerdi. Öldü mü acaba? Öldüyse Allah rahmet eylesin ya lan. Evet iniş yapıyoruz. İst yok mu orada? Basalım. Ah! Yine FPS yeri değişti. Beni delirtecek ya. Yani. Arkadan dolaşalım. Tamam <laughs> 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 oradaymış. Oha lan. Adam bir vurdu. acaba vücuduna mermi girmesi nasıl bir şey? Helikopter yardımımıza koştu. Lan vursana! McDavidge. Gelin bebeklerim, çabuk. Ney mahkum 627 kim? Size onunuzuz. O testler ne lan? Aa! Aa! Ya annemiz. <laughs> Ney mahkumu bulmak? Ya mahkum kim? Amına tövbe estağfurullah. Ne mahkummuş lan? Bir mahkum için mi yapıyoruz bunu? Umarım buna değer.

Çekil şuradan ya. Uf. Çok kötü kıstırdık. Hele şükür Ghost. Evet, üç kişi 100 adama karşı salak Ben mi

Gel. Gel Ardaş. <laughs> Atlayalım dostum. <laughs> Böyle inişleri hep çok sevmişim bu oyunlarda. Gerçek hayatta da yapmak isterdim. <gülüyor> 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 Lan ona mı ya? Ben de orada fener var sandım. Anam mı? Her yere ateş et. Ya ben sizin ya. Ya ben sizin ya. Ee, bir dakika arkadaşlar kapı çaldı. Evet geldim. Her neyse. Evet arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.